Hepinize merhaba gençler. Şimdi de e, Dil Bilgisi Soru Bankası'nın çekilişini sonuçlandıralım. Hızlı bir şekilde linki kopyalayayım. Hemen yapıştır, sonuçları belirle. Toplam kaç yorum var? Toplamda yüz otuz altı yorum varmış. Katılan toplam kişi sayısı. Bakalım bu kitap kime çıktı? Dil Bilgisi Soru Bankası üç D yayınlarından Seda Gürbüz. Hayırlı olsun inşallah. Dediğim gibi adres açık bir şekilde, telefon numarası, isim, soyisim Telegram'dan gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bulduk. Dil Bilgisi Soru Bankası bir tane var, e, yüklemedim. Onu da yükleyeceğim inşallah. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle, kendinize dikkat edin.